Merhaba gençler, bu videomuzda kazanım 5'in sorularını çözüyoruz. Şimdi şekildeki dikdörtgenler prizmasında MB9, BF7, FB, FB değil, FB diyesim geldi. FP 5 santimetredir. Buna göre MN artı NP toplamı en az kaç santimetredir? Bakın yüzey üzerindeki hareket sorularında nerede? Katı cisimlerde. Yüzey üzerindeki hareket sorularında hareket edeceği yüzeyleri açıyoruz. Buradaki hareket sorusu gibi düşünebilirsiniz. İşte genelde M'den P'ye giden karınca, böcek, işte hareketli diyor. Bunu soruyor. Burada da aynı mantıkla sorulmuş. Bakın MN, NP. Bu doğru parçaları hangi yüzeylerde? Bir bana bakan yüzey, bir de üstteki yüzeyde düşünebiliriz. Bunları açıyoruz. Yani açıyoruzdan kastım bu bir kutu olsun. Bunun yüzeylerini düzlemsel hale getiriyorum. Yani çizelim şuraya. Şöyle A, B, F, E ön yüzeyi şöyle çizdim. Bir de şu yüzeyi çiziyorum. Tabi tam oluşması lazım. Şöyle yazayım ben önce. Burası A, B, F, E. Bakın şurası M noktası. Şurası 9. Sonrasında üstteki yüzeyi de açıyoruz. Üstteki yüzeyi açarsak şöyle devam ettik. Şöyle E, F, L, K. Şurası P noktası. P noktası aynen. Şimdi bize neler verilmiş? M, B, 9. B, F, şurası yani 7. Ondan sonra şurası da 5 olarak verilmiş. Yani şurası 5. Bakın en kısa yolu alması için bu açınımda doğrusal olarak gitmesi gerekiyor. Yani doğrusal olarak gitmesinden kastım şunu yapmak zorunda. En kısa gitmesi için. Şunu düşünün. Düzlemde, kağıtta yani iki boyutlu bir yerde iki noktayı birleştirdiğimizde bunların arasındaki en kısa uzaklığı hesaplamak için bakın iki nokta var. Bunları biz sonsuz farklı şekilde birleştiririz. Böyle böyle birleştiririz. Böyle. Ama en kısası ne olur? Bunları birleştiren doğru parçası olur. O halde burada da en kısa olması için doğrusal hareket etmeli. Mantık bu. Şimdi bu mantığı unutmayın. Bu tip yüzey üzerindeki en kısa mesafe sorularında çok işe yarıyor. Şimdi devam edelim. Yani ne dedik? MN artı NP MP'nin uzunluğuna eşittir. Çünkü doğrusal gitmeli. Bu üçgende Pisagor yapacağız. Şurayı arıyoruz. 9, 12 ne üçgeni var? 3, 4, 5'in 3 katı. Yani 15 üçgeni. O halde doğru cevap C şıkkı olur.
Geldik ikinci soruya. Gene bir A noktasında hareketli var. E noktasına gelecek. En kısa yolu soruyor alabileceği. Alabileceği en kısa yol. Şimdi gideceği yüzeyler şunlar bakın. Bana bakan yüzey, yandaki yüzey, arkadaki yüzey ve soldaki yüzey. Bunları açıyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya çizelim. Önce AB. Şöyle çizmeye devam edelim. Arkadaki yüzey, şu yüzey gene arkada. Tabi bunların uzunlukları tam çizdiğim gibi olmayabilir. Teorik olarak çiziyoruz. A, B, F, E. Bakın bunu yana doğru açtım. Şurası B, C, F, K. Arkaya doğru açtık. Şurayı da açtık. Bakın C, D, şurası L. Bu sefer şöyle açtık. Yani yan yana açtım gibi düşünün şöyle. O parçaları, yüzeyleri. A şurası, şurası da E. Bakın A'dan E'ye gidecek. A'dan E'ye gidecekse açınımda da en kısa yolu kullanmak isteyecek. En küçük, E, hani alabileceği en kısa yolu hesaplayabilmek için, en kısa yoldan gidebilmek için şu hareketi yapmalı. Tamam, şimdi uzunlukları yazalım. AB 4, BC 2. DC de 4'tür. Arkası çünkü. DA da 2'dir. Sonra bunun yüksekliğine ne demiş? 3 demiş. Burası da 3. Bakın şuradaki dik üçgene odaklanalım. Buradaki dik üçgende şurası kaç birim? 4, 4, 2, 2, 8, 10, 12. Şu alacağı en kısa yola x dersek ve Pisagor yaparsak x kare eşittir 3'ün karesi artı 12'nin karesi. 9 artı 144'ten 153 gelir. X kare 153 ise x uzunluğu kök 153 olarak bulunur. Doğru cevap D şıkkıdır gençler. Yani buradaki püf nokta neymiş? Gideceği yüzeyleri açıyorsunuz. O yüzeyleri yan yana gelecek şekilde açıyorsunuz. Gerisi kolay, dik üçgenden geliyor. Üçüncü soru, şekildeki dikdörtgenler prizmasının A köşesinden hareket eden bir karınca yüzeyde ilerleyerek K noktasına ulaşacaktır. Alabileceği en kısa yol. Burada iki tane durumu gözden geçirmeliyiz. Bir şöyle gidebilir, bir de şöyle gidebilir. Bakın şimdi birinci yol ve ikinci yol diyelim. Birinci yolu kullanacak olursa yukarıya doğru açmışım demektir. Yukarıya doğru açarsak, şurada yapalım. Şöyle Ve şöyle. A, B, F, E'ydi. K, L'yi kaldırdık yukarıya doğru. Şurası oldu. Uzunluklar ise 5. Şurası ne? Şurası 4 oluyor. Çünkü şurası bu. Burası da 3. Şimdi buradan A'dan K'ya olan mesafeyi hesaplayacağız. Şöyle yapalım. Çünkü doğrusal gitmek isteyecek yine en kısa yolu almak için. Şurası 7 bakın. Şu uzunluğa x dersek x kare eşittir 5'in karesi artı 7'nin karesi. Bu da ne yapar? 25, 49, 74. X kare 74 ise x kök 74 olur. Birinci seçenek bu. İkinci seçenek yan yüzeyi kullanırsa dedik. Yani şu yolu kullanırsa. O zaman yana doğru açıyoruz yüzeyleri. Ön yüzey ve yan yüzey. Bakın noktaları da yazıyorum. A, B, F, E. Şurası ise C ve K. Burası 5. Burası 3. Burası 4. Burada da gene doğrusal almak isteyecek en kısa yol olması için. Ve burada hesaplarsak alacağı mesafeyi, yani AK'yı, bakın burası 8, burası 4. Pisagor yaparsam buraya y diyelim. Y kare eşittir 8'in karesi artı 4'ün karesi. 64, 16 daha 80. Y kare 80 ise y kök 80 olur. Bu ikinci seçenekti. Bakın birinci seçenek kök 74, ikinci seçenek kök 80. Hangisi daha kısa? Kök 74 daha kısa kök 80'e göre. O zaman burada alabileceği en kısa yol ne olur zaten? Kök 74 olur. Doğru cevap D şıkkı gelir. Böylece gençler kazanım 5'in de sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.